Mutlu olmayı bilmek lazım hayatta. Yani insanlar şunu düşünmesinler. Ben yani çok inandım. Kendi sözüm var. Bu sözü gündeme getirmek yine istiyorum. Para mutluluk getirmez.
Evet.
Ama parasızlık mutsuzluk getirir.
Ha, çok doğru.
Yani benim görüşüm bu. Hayat görüşüm bu. Yani parasızlık mutsuzluk getirir ama para mutluluk getirmez. Parayla mutlu olamaz. Hatta yani çok sevdiğim bir psikolog dostumun söylediğini söyleyeyim size. Para mutluluk getirseydi bütün müşterilerim zengin olmazdı dedi.
Ha,
Yani
Güzelmiş.
evet.
<laughs> Doğru.
bunu yani şimdi ben Allah'a şükür hayatın iki tarafını da görmüş biriyim. Bu da çok değerli bir şey. Hani parasızlığın dibini
Parasızlığı da parayı.
Hı hı.
Ne kadar dibini gördün? Bir örnek versene.
ya, hiç param yoktu mesela. Yani sıfır diyorum ben.
Cebinde hiçbir şey yok.
Yani sıfır gelir yok, para yok, iş yok. Esat'ta kalıyorum.
Ne yiyip ne içiyorsunuz?
Esat'larda her şey açık büfe. Onda sorun yok.
Ha, doğru.
Ya da arkadaşlarım bana para harcatmıyor o dönemde. Yani o zamanki yani çocukluk arkadaşlarımla beraberim. İşte bizde para yok diye yani bizde Alman hesabı yoktu zaten. Yani herkes istediğini yani masada bir ödüyordu.
Kaç ay öyle gezdin?
Bir yıl öyle gezdim yani. Yani bir yıla yakındır bir yıl. İflas etmişim ya şimdi annemlerden rahmetlerden bir şeyler kalıyor. Onları 2 yıl içinde zaten batırıyorum. Üst üste iki iflas. Artık yani satacak matacak da bir şey kalmıyor. Hani ev falan da yok yani. Ev yok, araba yok. Bir motosikletim vardı. Yarış motosikleti. Başka hiçbir şeyim yoktu. Bir yıl öyle geçti. Motor iyiydi ama yani. En son onu satmadım. Onun dışında yani para harcamadan bir yıl geçirdim. Güzel bir hayat. Derdin tasan olmuyor. <laughs> Ondan sonra hani borcun olmuyor. Hani o da ayrı bir...
İsteyen olmuyor.
Hani şey televizyonculukta vardır ya mesela tekrar yayınlayacağım, bugün zarar etmeyeceğim derler.
<laughs> Evet.
Bizdeki sistem de onun gibi oluyordu. Hiç para harcamadığın zaman, paran olmadığı zaman para da harcayamıyorsun ama borcun da olmuyor. Bir yere ödemen yok. Öyle akıyorsun. Hani mutsuz değildim bu arada. Hani bir yıl güzel bir yıl geçti.
Hı.